Herkese yeniden merhabalar. Evet, nasılsınız arkadaşlar? Uzaktan eğitim sürecini evde devam ettirebiliyor musunuz? Ders çalışabiliyor musunuz? Özellikle İngilizce ve matematik gibi derslerde biliyorsunuz asla ara vermeden çalışmanız lazım. Daima kitap okumaya devam etmeniz lazım arkadaşlar. Özellikle Türkçe ve sosyal bilgiler dersi için. Fen bilgisi için düzenli tekrar yapmanız gerekiyor ve din kültürü için de bizim videolarımızı izlemek bence yeterli olacaktır. Ee, arkadaşlar bugün sizlere İngilizce dersi için güzel bir ünite ile e, sunum yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce diyorum her zamanki gibi. Bugünkü konumuz The Animal Shelter, yani hayvan barınağı isimli bir konu. Biliyorsunuz hayvanlar artık günümüzde de hayatımızla sürekli iç içe yaşayan canlılar. Çoğu insan artık evinde kedisini, köpeğini, belki balığını, kuşunu, hatta bazı vahşi hayvanları bile e, besleyen insanlarımız var artık. O yüzden biz de evet hayvanlarımızı seviyoruz, hayvanlarımızı koruyoruz, hayvan haklarına saygı duyuyoruz ve bu sebeple de İngilizce'de bu üniteyi öğrenebilmek için bazı kelimelerle tanışacağız ve bazı e, yeni kalıpları öğreneceğiz bugün. Present continuous tense gibi can can't kalıplarını bir hatırlayacağız. Bir de bol bol tabii ki her zaman söylüyorum sizlere arkadaşlar. Kelimeleri iyi bir şekilde öğrenebilmek istiyorsanız ne yapmanız gerekiyor? Ee, her zaman olduğu gibi bir yere not alıp bu kelimeleri tekrar tekrar çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada çok sevimli bir leylek, belki de bilmiyorum martı da olabilir ama gagası çok, çok uzun galiba, bu bir leylek. Burada bir e, ne görüyoruz arkadaşlar? Turtle olabilir bu, yani kaplumbağa ve çok da sevimli bir sincapımız var. Gerçekten çizimler şahane. Çok beğendim. Buradan tekrar çizim yapan öğretmen arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyoruz. O zaman hadi başlayalım. Bird, kuş demek, herkes biliyor. Kuşların çeşitleri olabilir ama bu genel ismi için bird anlamına geliyor. Frog, kurbağa anlamına geliyor arkadaşlar. Kurbağa diyelim, birazcık maalesef hayvancağızımızın üzerine yazmış olduk. Turtle kaplumbağa anlamına gelir. Ben çok seviyorum. Özellikle karetta karettalar. Ee, Akdeniz bölgesinde biliyorsunuz, Antalya'ya falan tatile gittiyseniz bol bol görürseniz çok sevimlidir o hayvanlar. Gerçekten onların da e, nesli çok ciddi tehlike altında. O yüzden muhakkak onların da korunmalarına destek vermeliyiz. Feed bir fiil arkadaşlar, yemlemek, beslemek anlamına geliyor. Yemlemek ve beslemek anlamlarına geliyor. Bunlar, bu bir fiil. O yüzden buraya verb yazalım. Ama turtle bir isim, noun yazalım. Frog bir isim, noun yazalım. Bird bir isim, noun yazalım. Devam ediyorum yine. Duck ördek anlamına geliyor sevgili vakvaklarımız. Bu da bir isim olduğu için noun. Wing kanat anlamına geliyor. Kuşlarımızın kanatları var. The birds have got wings. The birds can fly with their wings. Kuşların kanatları var. Kuşlar kanatlarıyla uçarlar şeklinde bu da bir isim kullanımına örnektir. Rabbit tavşan anlamına geliyor.
Size bununla ilgili bir hikayemi anlatayım. Arkadaşlar e, çok küçüktüm o zaman, daha okula gitmiyordum. Sürekli Bugs Bunny seyrettiğim için bütün tavşanları iki ayaklı <laughs> zannediyordum. Bir gün bir, e, bir akrabamız sormuştu tavşanlar kaç ayaklıdır diye. İki yanıtını vermiştim. O günden beri hiç unutmam. E, Bugs Bunny aklımda o kadar yer etmişti ki gerçekten tavşanların iki ayaklı olduğunu zannediyordum. Ama dediğim gibi çok çok küçüktüm gerçekten. E, ama hala yıllar geçse bile, ne kadar yetişkin olsam bile Bugs Bunny'yi çok severek hala izlerim. Parrot, e, parrot papağan. Evet, insanların konuşmalarını taklit eden, insanların söylediklerini tekrar eden, belki yeni yeni kelimeler öğrenerek onlarla sohbet eden akıllı bir hayvancağızımız, kuş türü. Parrot bir isim, rabbit bir isim. Bunları çoğul, plural yani S takılarıyla kullanabilirsiniz. Stork arkadaşlar leylek anlamına geliyor. Buradaki sevgili hayvancağızımız, hayvancığımız da arkadaşlar. Şimdi diğer hayvanımıza devam ediyoruz. Squirrel. Burada da gördüğünüz gibi çok güzel bir resmi çizilmiş. Hemen şöyle birazcık daha kağıdı kaydırayım daha iyi görebilin. Burada da sevgili sincapımız var arkadaşlar. Sincap da yani squirrel da yine bir isim. O yüzden noun yazalım buraya. Bir sonraki shelter, zaten ünitemizin adı animal shelter biliyorsunuz. O yüzden shelter arkadaşlar barınak demek. Yani hayvanı nerede barındırıyorsak, nerede yaşıyorsak, hatta yuva da anlamına gelebilir arkadaşlar. Barınak, yuva. Bu yüzden shelter da yine bir noun. Çoğul olduğu zaman bunlar az önce de söylediğim gibi arkadaşlar S takılarıyla adlandırılacaklar. Unutmayın bunu. Vet arkadaşlar veteriner anlamına geliyor. Yani hayvan doktoru, hayvanlara bakan, onları gerektiğinde iyileştiren, gerektiğinde ameliyat edebilen e, insanlara denir. Biliyorsunuz ki vet bir job aslında, yani bir meslek ismi ve bu yüzden de bu bir noun. Peki madem buraya kadar geldik, bütün bu hayvanlardan bahsettik arkadaşlar. Şimdi e, şu anda giriş bir vocabulary kısmını tamamlamış oluyoruz. O zaman hadi bakalım, merak ediyorum kimler hangi hayvanları seviyor? Özellikle buradan ya da daha farklı hayvanları. Bir de arkadaşlar sizin en sevdiğiniz hayvan hangisi ve evde hangi hayvanlarınızı besliyorsunuz? Bunları yorumlara yazmanızı bekliyorum. Hadi bakalım. Bakalım. Evet, şimdi diğer başlığımıza devam edeceğiz. Burada biraz soru cevap yapacağız arkadaşlar. İstedi ki bizden continuous tense'e örnekler verelim. What are Pakize and Cemşit doing? Arkadaşlar continuous tense'in yani Türkçedeki şimdiki zamanın en geniş e, an, kapsamıyla anlayabileceğimiz hali am, is, are ve fiilin yanına ing gelmesi. Yani muhakkak bir yerde, ay çok tatlı kuşlar bunlar gerçekten. Burada am, is, are kullanıyorsanız bir yerde ve fiilin yanına arkadaşlar ing takısı kullanıyorsanız siz continuous tense ile cümle kurmuş oluyorsunuz. Yani Türkçedeki şimdiki zamanla I am going, I am playing, I am listening, I am talking gibi e, yürüyorum, konuşuyorum, gülüyorum, ağlıyorum şeklinde yorlu zamanı Türkçe'de kullanıyoruz. Şimdiki zamanı İngilizce'de de bu tense Ing ile kullanılıyor diyorum ama asla to be fiillerine, bu am is are fiillerini unutmamalısınız. Olumlu da bu haliyle, olumsuz da biliyorsunuz am not, isn't, aren't formatında gelmeye devam ediyorlar. Okey, bakalım. What are Pakize and Cemşit? İki kişi arkadaşlar. O yüzden they diye cevap verebilirim. Ya da Pakize and Cemşit diye de cevap verebilirim. They dediğim için çoğul olduğu için are olacak. They are ne yapıyorlarmış arkadaşlar? Kuşları besliyorlarmış. They are feeding. Ne yapacaktık? Fiile ing koyacaktık. Ve feeding birds, kuşları besliyorlar. Az önce dedik nounlar s takısı alabilir. Bakın çoğul olmuş. Evet, bu sevimli kuşları Pakize ve Cemşit besliyorlarmış. İkinci cümleye bakalım. What is Kemal doing? Kemal he arkadaşlar. O yüzden Kemal diye de başlayabilirsiniz cümlenize. He diye de başlayabilirsiniz. Hiç fark etmez. Fakat neye dikkat etmelisiniz? Kemal he olduğu için is alacak. He is. Ne yapıyor Kemal? E, ata biniyor. O zaman he is riding. He is riding a horse. Evet, benim R'lerime çok takılan arkadaşlar olmuş. Bu bir yazı karakteridir arkadaşlar. Bunu çok önemsemeyin. Tabii ki de ben e, gerektiği zaman e, cümle içerisinde harflerin küçük harfle yazılması gerektiğini, cümle başında büyük harfle yazılması gerektiğini biliyorum. Ama dediğim gibi bu bir el alışkanlığı, hani yazı karakteri. Burada da şu anda yazım çalışmadığımız için genellikle R'leri büyük yazarsam takılmayın bu duruma. What are the cats doing? Kediler ne yapıyorlar? Kediler they, çünkü çoğul arkadaşlar. Bakın S takısı var. They dediğim için are diyeceğim. Ne yapıyormuş kediler? Ağaca tırmanıyorlarmış. They are climbing. They are climbing a tree. Onlar ağaca tırmanıyorlar. Onlar süt içiyorlar da diyebiliriz. Mesela bir örnekte biz verelim isterseniz. They are drinking milk. Onlar süt içiyorlar şeklinde de istediğiniz fiilin yanına sadece ing takısını getirerek arkadaşlar ve gerekli to be fiillerini he, she, it'e gelen ya da am is are, I, U, V, D'ye gelen am is are'dan herhangi birine dikkat ederek continuous tense'te doğru cümle kurabilirsiniz diyorum. Şimdi çok sevimli bir papağanımız var burada. Gerçekten çok tatlı bir çizim olmuş. Burada e, it's a parrot diye biz bir, bize bir bilgi verdi. Yani bu bir papağan bilgisini verdi. Ve papağanın neler yapabileceğiyle ilgili bazı e, çoktan seçmeliler gibi hani hangisinin doğru olduğunu seçmemizi isteyecek. Şimdi şöyle dikkat edin, burada can kalıbını kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bir şeyin, birinin bir şeyi yapabile, yapabileceği ya da yapamayacağı. Can ve can't kalıbıyla. Çünkü can ve can't arkadaşlar İngilizce'de ability yani yetenek. Bu yetenek bildirir arkadaşlar İngilizce'de. Bir saniye sayfamı biraz düzelteyim. Ability yani yetenek bildirir. Biz neyi yapabiliyoruz, neyi yapamıyoruz? Bunları ifade ederken İngilizce'de can ve can't kalıplarını kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer bir şey yapabiliyorsanız Can'le, yapamıyorsanız can't'la ifade ediyorsunuz. Mesela biz papağanın neler yapabileceğini burada can'le göstermişiz. Ya da bir köpek örneği içinde burada nelerden hoşlanıp neleri yapabileceğini yine can kalıbıyla anlatmaya çalışmışız. Bana kalırsa Türkçe, İngilizce'deki en kolay kalıplardan biridir can. Çünkü doğrudan öznenin yanına can gelir ve sonra da fiil yalın halde gelir. Yani asla burada fiile takı yok gördüğünüz gibi. Bakın run, imitate, fly, swim. Ondan sonra başka ne olabilir işte e, yine run gelmiş, climb gelmiş. Her şekilde gelen fiil takı almadan can'in yanına yalın haliyle gelecek. Okey. O zaman başlayalım. It's a parrot. Bu bir papağan. O bir papağan. It can run fast. Bir papağan hızlı koşabilir mi? Tabii ki de hayır. It can imitate words. O acaba kelimeleri taklit edebilir mi? Evet, tabii ki de, zaten az önce de söylemiştik değil mi? Papağanlar konuştuklarımızı tekrar eden ya da hatta komple şurayı yuvarlak içine alalım. Konuştuklarımızı tekrar eden, hatta bazen de bizimle sohbet eden, o kadar çok kelimeler öğrenirler ki bizimle sohbet eden hayvanlar, çok zeki hayvanlar. O yüzden bizim konuşmalarımızı, kelimelerimizi tekrar edebilirler, taklit edebilirler. O zaman burada yeni bir fiil öğrenmiş olduk. Imitate arkadaşlar, taklit etmek. Bu bizim aslında Türkçe'de de kullandığımız bir kelime. Çünkü biz imitasyon kelimesini kullanıyoruz. Hani bir şeyin taklidi anlamına gelen bir kelime olarak. O yüzden imitate'i oradan da hatırlayabilirsiniz. Okay, let's continue. It can fly or it can swim. Tabii ki de bir papağan yüzemez ama uçabilir, değil mi? O yüzden fly işaretleyeceğiz. It likes nuts or fish. Bir papağan fındığı mı balığı mı sever? Tabii ki de arkadaşlar papağanlar fındıkları sever. Dikkat edin. He, she, it olduğu zaman simple present tense'te simple present tense'te fiilimize s takısı olumlu cümle için getirmeyi unutmamışız. Önemli bir hatırlatma. It's a dog. Okay. İkincisi bir köpek için bazı boşluk doldurmacalar olacak ve bizden istediği şey arkadaşlar, it likes bread or bones. Ekmek mi sever, kemik mi sever? Tabii ki de köpekler biliyorsunuz kemik severler. Bone kemik demek arkadaşlar. Çoğul olduğu için burada ler larlı kullanacağız kemikler. Bread ekmek demek. Köpek ekmek değil, kemik yer. It can run fast. Bir köpek hızlı koşabilir mi? Evet, tabii ki de. Ağaca tırmanabilir mi? Arkadaşlar bir kedi ağaca tırmanabilir ama bir köpek kolay kolay ağaca tırmanamaz. Bu sebeple run fast diyeceğiz. Hatta geçenlerde şahit olduğum bir olayı size anlatmak isterim. Ee, bu karantinadan önceydi tabii ki. Dışarı çıktığımızda açık havada güzel bir yere gitmiştik ve yeşillik bir alanda bir köpek kediyi kovaladı kovaladı. Kedi artık baktı kaçış yok. Ne yaptı? Bir ağacı hızlı bir şekilde tırmandı. Köpek havladı havladı ve gitmek zorunda kaldı. Yani kediler, kediler bu noktada çok atik ve çevik hayvanlar gerçekten. Okay, let's go on. Şimdi bize cevapları verilmiş bazı soruların sorularını kendimiz yazmaya çalışacağız.
Animal favorite şeklinde sormuş. Cevabımıza bakalım. My favorite animal is lion demiş. Oo, bayağı iddialı. Sevdiği favori hayvanı aslanmış arkadaşlar. Ben de sizlere sordum. Bakalım yorumlara bırakın. My favorite animal is lion. Şimdi senin favori hayvanın ne o zaman? Senin en sevdiğin hayvan ne şeklinde sormamız gerekiyor bu soruyu. My diye sorduğu için senin diye soracağız. O zaman diyelim ki what is What is my diye cevap verdiği için your. Hocam neden is kullandınız? Çünkü tek bir hayvanı soruyor. Tekil soru soracağım. What is your favorite favorite animal? Senin en sevdiğin hayvan, senin favori hayvanın hangisi? Ne, kim? Benim en sevdiğim hayvan, benim favori hayvanım aslan şeklinde yanıt vererek sorumuzu doldurduk. Şimdi iki Şimdi bir soru sormuş arkadaşlar ve sorunun yanıtı olarak diyor ki of course you can. Tabii ki yapabilirsin. Acaba ne yapabilirim? Hemen anlamına bakalım. Arkadaşlar adopt demek sahiplenmek demek. Yani mesela bir barınaktan bir hayvan alıp sahiplenmek olabilir. Ya da bir sokak kedisi, bir sokak köpeğini alıp onu sahiplenmek olabilir arkadaşlar. Burada bize soru kediyi sahiplenmek olarak soracak ve cevabında diyor ki tabii ki yapabilirsin. Şimdi arkadaşlar can'le cevap verdiği için bize burada ve yanıtımız you ile olduğu için biz de sorumuzu I ile ve can'le soracağız. O yüzden diyeceğiz ki can I adopt the cat? Kediyi sahiplenebilir miyim? Ben kediyi sahiplenebilir miyim şeklinde sorabilirim. O da diyecek ki evet tabii ki yapabilirsin bunu. Nereden yapabilirsin? Mesela bir barınaktan, az önce de söylediğim gibi sokaktan alabilirsin diyerek diğer sorumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi diğer başlığımıza devam edeceğiz. Bir boşluk doldurma sorusu. İlk önce anlamlarını vermek istiyorum sizlere sırasıyla. Food yemek demek arkadaşlar. Yemek, yiyecek olabilir. Yiyecek de yazalım şuraya. Yani ne ile besleniyorsak. Donate bağışlamak anlamına geliyor. Bağışlamak. Ee, kittens kedi yavruları. Çok sevimli olurlar. Gerçekten ilk doğdukları zamanlar özellikle görmüştüm birkaç kedinin doğum yaptığını. Zoo hayvanat bahçesi. Evet, aranızda hayvanat bahçesine giden var mı? Ee, Darıca özellikle çok güzelmiş. Ben gitmedim. Gitmemi tavsiye eder misiniz arkadaşlar? Warm da ılık anlamına geliyor. I want to play with the what? Okay, bakalım ben oynamak istiyorum. Neyle oynamak istiyorum ben? Yemekle değil tabii ki. Ben neyle oynayabilirim? Tabii ki de kittens'la, yani e, kedi yavrularıyla diyerek buradaki boşluğu doldurmuş olduk. My parents buy some blah blah for the street dog. Sokak hayvanları için, sokak köpekleri için benim ebeveynlerim, annem ve babam ne satın alabilirler arkadaşlar? Tabii ki de yiyecek satın alabilirler. Food diyelim ona da.
I want to see animals. Hayvanları görmek istiyorum. Can we go to the zoo? O zaman hayvanları görmek için nereye gideriz? Hayvanat bahçesine gideriz arkadaşlar. Evet, kittens'ı kullandık. Food'u kullandık. Zoo'yu kullandık. Devam ediyoruz şimdi. You can blah blah some money to the animal shelter. Sen hayvan barınağına biraz para ne yapabilirsin? Bağışlayabilirsin. Böylece onların yiyecek almalarına, kışın üşümemelerine, barınaklarının sağlamlaştırılmasına ve ihtiyaçları olan her şeyin giderilmesine yardımcı olabilirsin. Diyerek bugünkü konu anlatımımın sonuna geldim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir hem çizimleri hem konu anlatımlarını. Bu arada bizi düzenli olarak takip edip yorumlarını, güzel cümlelerini bırakan sevgili dört yüz sekiz Evler İlköğretim Okulu öğrencileri ve sevgili Şükrü Naili Paşa İlköğretim Okulu öğrencilerine de buradan kocaman sevgiler, selamlar. Hem onlara hem sizlere evde geçirdiğiniz bu uzaktan eğitim sürecinde hem bol eğitimli, eğlenceli hem de çok sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.